Hmm, nerede bakalım bu mahallenin çocukları? Şu serserileri bir bulalım. Ha, oo, neredesiniz çocuklar? Gelin buraya çocuklar. Çocuklar neredesiniz? Hmm, burası okul değil mi ya? Bu çocuklar burada olmalıydı.
Hmm. Of, resmen mışıl mışıl uyumuşum ya. Çok güzel bir geceydi gerçekten. Gideyim de var. Annem babamla kahvaltı yapıp hemen koşa koşa dışarıya çıkayım. Hafta sonunun tadını çıkarayım. Hmm, kurt gibi acıktım anne, hadi gelin ya.
Eşek sıpası, biz burada aç öldük, sen gelir gelmez yemek masasına mı geçiyorsun ya? Biz sabahtan beri seni bekliyoruz burada. Allah Allah ya, ben bu çocuğa var ya bir türlü öğretemeyeceğim herhalde. Aşkım ne yapacağız bu çocuğu biz ya?
Canım oğlum benim acıkmıştır ya. Daha işleri var onun işte.
Evet anne, evet ya, gerçekten var ya kurt gibi acıktım. Şu halime bakın ya, resmen zayıfladım sabaha kadar. Hadi gelin de çabuk yiyelim ya, dayanamayacağım ben daha fazla.
Aferin canım oğlum benim, böyle kahvaltının hepsini bitir, tamam mı? Günün en önemli öğünü kahvaltıdır, bunu biliyor muydun? Aferin benim çocuğuma.
Hmm, anne gerçekten acayip güzeldi ya, teşekkür ederim. Bunlar kaldı ama ben zaten çok fazla yedim. Ondan bunları da siz yersiniz artık ya da öğlen gelince yerim, tamam mı? Şey ben bir de bir şey diyeceğim ya baba, bir şey diyeceğim, baksana bir.
Ulan eşek sıpası, ulan eşek sıpası, yine ne diyeceksin acaba ya? Allah Allah, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi söyle bakalım da, söyle bakalım da sabah sabah sinirlerimiz yine bozulsun.
Ya babacım sinirlerimiz niye bozulsun ki, ben onu anlamadım ya. Sen de çok abartıyorsun bazı şeyleri. Şey diyecektim, ben dışarı çıkacağım bugün. Pazar günü ya, ben tatilde dışarı çıkıp gezeceğim biraz. Parka gidiyorum, tamam mı?
Ha, park mı diyorsun? İyi o zaman oğlum, git bakalım parkına. Git ama usludur bak. Şikayet falan getirirsen şaplığa yapıştırırım ha, ona göre. Hadi yürü eşek sıpası.
Yok baba, ne şikayeti getireceğim ya, Allah Allah. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Rüzgar hoş geldin. Arda ben hazırım. Hadi koşa koşa gidip parka gidip oynayalım ya. Çok heyecanlıyım bugün ya. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Oğlum ben de ya kaç gündür ödev yapıyorum biliyor musun? İlk defa dışarı çıkacağım günler sonra. Hadi gel gidelim ya.
Hmm, işte çocuklar burada. Saatlerdir bu gerizekalıları arıyorum ya. Gelin bakalım, tam ağzıma layıksınız siz. Aptal veletler, bekleyin beni.
Arda Arda kar canavarı geliyor baksana ya, ne yapacağız? O yokmuş gibi mi davransak acaba? Ben çok korkuyorum kar canavarından, bir şeyler yapmamız lazım. Bence de bence de o yokmuş gibi davranalım. Belki bir şey yapmaz ya. Belki bir şey yapmaz o zaman, tamam mı? Bak o yokmuş gibi davranacağız ona göre.
Ne haber çocuklar? Sabahtan beri sizi arıyorum ya. Sabahtan beri neredesiniz siz? Allah Allah ya. Delirdim resmen sizi ararken.
Arkadaşlar bir dakikalığına bölüyorum sizi. Lütfen videoyu beğenip videoya yorum atıp aynı zamanda da kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu videolar için gerçekten ama gerçekten çok fazla uğraşıyorum. Teşekkürler arkadaşlar, şimdi devam edebilirsiniz. Oğlum bizi arıyormuş sabahtan beri ya. Bizi arıyormuş, buldu işte, şimdi ne yapacak bizi acaba ya? Of, çok korkuyorum Rüzgar.
Size diyorum çocuklar, size. Şeker getirdim size ya. Bakın çok güzel şekerlerim var. Bir bakın, bence beğenirsiniz.
Hayır, sizinle konuşamayız çünkü annem yabancılarla konuşmama kızıyor benim bir kere, tamam mı? O yüzden konuşamam, şekerini de alamam ben senin zaten.
Öyle mi? Sen demek ki benimle konuşamazsın ha? Demek benimle konuşamazsın. Gösteririm ben size şimdi pis veletler. Sen gel bakalım buraya pislik velet. Al şunu, al şunu, şunu da al bakalım.
Eyvah ya eyvah, böyle bir şey olacağını biliyordum ya. Kar canavarı Arda'yı kaçırdı işte. Hemen gidip birilerine söylemem lazım bunu, ne yapacağız?
Rüzgar evladım, resmen karakolu bastığının farkında mısın sen ya? Karakola niye koşa koşa giriyorsun? Ahır değil burası çocuğum, ne oluyor?
Komiserim komiserim ya, biz var ya Arda'yla beraber parka gelmiştik. Okulun önündeki parktaydık. Bir anda yanımıza kar canavarı geldi. Ve kar canavarı önce Arda'yı dövmeye başladı. Sonra da onu dövüp kaçırdı ya. Lütfen yardım edin. Arda şu an kim bilir ne yapıyordur ya. Lütfen yardım edin komiserim.
Bir dakika evladım ya, ihbar geldi. Bakarım belki de ihbar Arda hakkındadır ya. Umarım Arda hakkındadır da onu hemen kurtarırız. İnşallah bir şey olmaz ona. Açarım bakalım şu telefonu.
Ee, karakolla mı konuşuyorum acaba? Karakoldan mısınız?
Evet efendim, ben karakoldan Kerem komiser. Buyurun lütfen ihbarınızı yapın, bekliyorum sizi.
Şey komiserim ben şey komiserim ben kilisenin arkasına giderken kar canavarını gördüm de yanında da bir tane ufak çocuk vardı. Lütfen gidip ona yardım edin. Çocuk Sürekli çığlıklar atıyordu. İhtiyacı var yardıma galiba.
İhbarınız için çok teşekkürler hanımefendi. Biz de o çocuğu arıyorduk. İnanır mısınız? Tam zamanında aradınız. Çok teşekkürler hanımefendi. Çok teşekkürler. Hemen gidip onu kurtaracağız şimdi.
Ne? Kilisenin arkası mı? Kilisenin arkasında Arda'yı ne yapacak kar canavarı ya? Onu öldürecek mi yoksa? Hemen gitmemiz lazım komiserim ya. Onu hemen durdurmamız lazım.
Rüzgar yürü bakalım. Arkadaşın galiba yardıma ihtiyacı var. Silahlarımızı alıp hemen yardıma gidelim. Yürü bakalım, silahlanıp gidiyoruz buradan.
Komiserim çok geç kaldık komiserim ya. Arda'yı kurtaramadık. Çok geç geldik buraya ya. Benim arkadaşımı korumam lazımdı ama bıraktım, götürdüler arkadaşımı ya.
Merak etme Rüzgar, bunu kar canavarına ödeteceğim. Ben Kerem komisersem eğer bunu kar canavarına ödetirim. Kar canavarı etrafın sarıldı, teslim ol. Hemen teslim ol.
Hayır, ben öldürmedim onu. O çocuğu ben öldürmedim. Ben bulduğumda böyleydi bir kere. Ben suçsuzum komiserim.
Kamera kayıtlarını kontrol ettik kar canavarı. Sen suçlusun, sen Arda'yı öldürdün. Şimdi teslim ol yoksa seni vururum.
Hayır komiserim, o benim kötü ikizim. Ben bir şey yapmadım. Ben iyi kar canavarıyım. Ben kar canavarı bile değilim. Kar iyiliğiyim ben bir kere.
Arkadaşlar sizce kar canavarı haklı mı? Onun kötü ikizi mi bu yoksa yalan mı söylüyor kurtulmak için? Sizce ne yapmalıyım? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Bakın komiserim, yorumlarda beni haklı buldular. Benim doğru söylediğimi söylüyorlar. Beni bırakın bence. Bence beni bırakmalısınız.
Komiserim bu yalancıya inanmayın ya. Kar canavarın ikizi falan yok. Yalan söylüyor. Oydu olan Arda'yı alan oydu ya. Lütfen vurun şu pis.
Hayır bakalım şunu pislik kar canavarı seni. Al şunu geber pislik.